Çocuklar, Yusuf ve Fatih Selim kimlerle oynuyorlar böyle? Ne kadar tatlısınız siz. Burada bir tane Daisy var. Daisy'nin kirpiklerini görüyor musunuz? <laughs> Aşırı güzel bir Daisy. Burada Womy var. Burada Minnie Mouse var ve burada da Mickey Mouse var. Hepsi çok tatlı. Sizinle birlikte ne yapıyorlar? Lego mu yapıyorlar? Aa, ne kadar tatlısınız siz. Araba mı yapacaksınız? Mickey Yusuf'a yardım ediyor. Burada bir tane kırmızı araba yapıyorlar. Burada Womy ile şey de Minnie Mouse'da. Aa, ne oluyor? <laughs> Her yer Lego oldu. Ne yaptınız siz? Yaramaz ya, yaramaz bunlar. Bakar mısınız, Mickey Mouse diyor ki ne yaptınız diyor. Sizi yaramazlar diyor. Daisy burada çok güzel bir şey yapmış. Daisy ne yaptın sen? Bina mı yaptın? Ev yapmış Daisy. Aa, Minnie de burada çok tatlı şeyler yapıyor. Womy de Fatih Selim'e yardım ediyor. Yusuf sen ne yapıyorsun anneciğim burada? Yusuf ev yapıyormuş Mickey ile birlikte. Beraber oturmuşlar. Çok güzel eğleniyorlar. Daisy'nin kurdelesine bakar mısınız? Daisy'nin çok tatlı kurdelesi var. Ay, Womy'nin saçında bir tane Lego kalmış. Bir dakika Womy, kafanı indir. Kafanı indir. Bak bak bak, burada nasıl çok Legolar kalmış. Saçların çok karışmış. Saçlarını tarar mısın lütfen? <laughs> Tararım diyor, tamam diyor. Süslü ol biraz ya. Bak Daisy ne güzel kurdele takmış. Minnie ne güzel kurdele takmış. Ne güzel papyon takmış. Sen neden bu kadar karışık saçlarınla geziyorsun? Ay üzüldü. Tamam, üzülme üzülme. Tamam, sen çok güzelsin. <laughs> Hiç üzülme. <laughs> Aa, sarılıyorlar. Bak ona teselli veriyorlar. Hepsi birbirini çok seviyor ya bunların. Saçlarını tarıyor. Yusuf gördün mü? Mickey Womy'nin saçlarını tarıyor. Ay birbirlerine <laughs> sarılıyorlar. Ne kadar tatlılar ya. Anneciğim sen ne yaptın bu arada? Ev yapıyor. Fatih Selim öptü mü Mini yoksa? İnanmıyorum. Fatih Selim Mini, Mini Fatih Selim'i öptü. Biz oyun oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.